Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Hardcore Minecraft Survival'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde at evcilleştireceğiz. Eğer demir at zırhımız ve bir tane gayışımız var. Bu arada burada da iki tane gardiyanımız var. Bunlara isim veremedim. Bir tane isim etiketi var. Onu da at için saklayacağım. Yeni gelişmelerden bir tanesi, şuraya gördüğünüz üzere kendime bir tane tamir köylüsü onarım. Onu ayarladım. Bunu farmlayacağız. Bayağı ciddi ciddi farmlayacağız. Sen dışarı çıkma lütfen. Bu kapı da mükemmel oldu. Her neyse. Bu bölüm at bulacağız. At için bir tane kulübe, hangar artık, ambar artık, ahır, ağıl, her ne diyorlarsa ondan yapacağız. Ama bu arada köylüler, evet. Geçen bölüm getirdiğimiz köylüler çiftleşiyor. Bayağı hızlı çiftleşiyor. 9'a yakın köylü saydım yanlış hatırlamıyorsam da. Getirdiğimiz burada 2 tane falan, 3 tane falan vardı. Bakın yenisi çıkmış yavru. Her neyse. Dediğim gibi bu bölüm at arayacağız. At bulmadan önce bir like atıp abone olursanız, bir de yorumlara kalp atarsanız, ben de onların üstüne kalp atarsam çok sevinirim arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum size. Çok sağ olun. Şimdi buradaki bütün atları katletmiştik biz. Fakat katletmediğimiz at kaldı mı acaba? Hemen bakalım. Biraz gezeceğiz, yapacak bir şey yok. Ama şimdi güzel böyle canı iyi bir at bulmak da istiyorum böyle. Yani güçsüz bir at değil de hızlı böyle. Elitre alana kadar bizi idare edecek bir ata ihtiyacım var. Şimdi at bulmak biraz sıkıntı çünkü ben hepsini katletmiştim. Evet, böyle deyince biraz yumurta çıkmadı. Bir kere şundan yavru çıksa zaten çok sevineceğim ama maalesef çıkmıyor. Her neyse, şu an at arıyorum. Bayağı bir böyle muhtemelen bir 5-10 dakika at arayacağım. Buraya hızlandırma girerim. Şu an sesim karınca gibidir. Çünkü o ses bu arada bayağı yumurta var. Tavuk farmı da yapabiliriz bir sonraki bölüm. Aynen, sınırsız tavuk eti. Kendi yemeğimiz otomatik pişer. Bakalım şunlardan bir tanesi gelirse, bir sürü var. Bunlardan bir tanesi çıkarsa Steam Random Key hediye ediyorum falan diyormuşum. O daha erken. Aa, çıktı. Yok ama bu kadar. Tamam öyleyse. At arıyoruz. At arıyorum. Hala at arıyorum. Hala at arıyorum. Sanırım bu tarafta at yok. Bir de öbür tarafa bakalım. Öbür tarafta görmüştüm sanki daha önce şeylerde. Bu arada şuraya düşmesek iyi olur. Bizim köyde çok güzel görünüyor. Burayı daha surlarla saracağım ama yine de şu an böyle görünüyor. Kusura bakmayın o yüzden. Her neyse, şimdi hemen atımızı bulmamız lazım bizim. Ben bir tane at bulayım da geleyim hele. At arıyorum ama maalesef yok. Ama varsa bu dağlarda vardır büyük ihtimal. Çünkü ben bu dağlardan gezerken at sürüsüyle karşılaşmıştım. Varsa bu dağda vardır. Yoksa da başka hiçbir yerde yoktur yani. Şu dağda çıkabilirsem.
Geri tutturduktan sonrası hızlıca geliyor diyecektim. Hadi artık. Aynen. Şuraya da çıkayım. Tamam, akşam oluyor yalnız, bizim koyun falan bulmamız lazım. At mat çıkmazsa çünkü boşu boşuna nalları dikmeyelim, yanında kalkanım da yok. Keşke o kalkan atmasaydım orada. At falan bulaydık iyiydi. At kılaç falan at yapardık diyecektim de. Aa doğru. Burası Ladin ormanları. Bu dağın hemen üstünde. Bu arada bu dağ da çok güzel. Keşke bu dağa yerleşseydim diyorum kendi kendime bazen. Gece oluyor. Gece olunca bizim için sıkıntı başlayacak. Yatak da olmadığı için toprağın altında falan uyumayı tercih etmem gerekecek. Şimdi toprağın altında geçirmek istemiyorum ve koyun mu var? Hayır. Hadi şurada bir yerde koyun sürüsü bulayım. Başka bir şey istemiyorum. At da bulsam olur. Hızlıca gideriz. Sanırım yok. Ama en azından koyun var ve eşek bulduk. Eşek de olabilir. Hem de iki tane eşek. Hemen şuradan bir şey alayım. Şöyle hemen yatayım. Zombi gelme. Tamam, çok iyi, bir dakika. Çok kötü. Tamam, siz orada oynayın bakayım. Ay, Legolas mısın sen be? Şöyle. Elim çok yavaş. Gelme git. Şöyle hemen bir tane yatak yapayım. Oh tamam. Sabah da oldu. Bir sıkıntımız yok. Şu anlık eşek alabilirim. Eşekle güzel gideriz. 8 tane koyun etini ben ne yapacağım? Ha, ölüme giderken bile beni yakıyor ya. Şu an şu eşeği alacağım, başka çarem yok. Bari inşallah hızlı bir eşektir. Ya da elmayla mı eşleşiyorsun sen ya? Ne olur elma isteme. Sanırım bu turda şu an evcilleşmesi lazım. Hadi en iyi arkadaşım. Ver şunu. Heh. Oley. Kalbi biraz az ama hızı fena değil. Bir de şunu alırsam çok daha güzel olacak. Bunu tek ver. Bunun canı daha iyi. Hadi.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Hadi ver lan. Tamam, son kez diyorum, vermezsen gideceğim. Çıkar kalbini. Son bir tur daha hadi. Tamam, gidelim eşekçim. Yalnız bu eşeği de burada bırakacak olmam bayağı bir üzdü beni. Bir dakika, kayışımız var, alabiliriz aslında da at çok hızlı. Beyaz eşekli, gri eşekli. Çok korktum ya. Dedim aha öldük. Benim çok seriden bir at bulmam lazım. Arkadaşlar ben at bulabildim ama maalesef şurada şöyle bir şey var. Tamam, aşağı düştü. At gel buraya. Hadi hadi ver. Kalp sayısı az bunun. Öbürüne bir bakayım. Kara şimşek. Alırsam sana kara şimşek diyeceğim. Senin can sayın daha az ama zıplama barına göre değişir. Hadi beni sevdin. Sev beni hadi. Hadi yaparsın. Tamam. Sevdi beni. Çok güzel. Eşekten eğerimizi alalım. Gel buraya eşekçiğim. Gel bakayım atçım. Yavaş. Yavaş ve kötü zıplıyor. Sevmedim. Ama yukarı çıkmama yardım edebilirsin sanırım diyecektim. Çok yavaş zıplıyor. Zıplamıyor bile. Ağır biraz. O zaman diğerine kaldık. Sen kara şimşek ol. Hadi. Atma beni burada. Aa, yapma be. Sen benim eşeğime nasıl vurursun diyecektim. Ben vurdum. Aa, güzel kurulu bir arbalet geldi. Şu an sevdim, tamam. Maalesef canı çok az kaldı. Benim diğer eşeğim nerede? Diğer atım nerede? Diğer atım. Diğer atım. Gel buraya. Şimdi hızlı değilse boşu boşuna bu kadar zahmete girdik. Ve ben burayı kesmek zorundayım veya aşırı hızlı koyacağım. Yani güzel zıplıyor. Bu olur. Evet, sonunda eve geldik. Kara şimşekli prens. Şuradan zıplarsam çok daha güzel olacak. Yes be. Köylü sen nereye gidiyorsun? Gitme ya. Bunlar da çok uzaklaşıyor. Zombi köylü oluyorlar. Neyse bizim işimize gelir de hepsi bir anda kaçmasa iyi olacak. Şimdi bu at için nereye yapalım? Aslında bu at için şuraya yapabilirim. Tam olarak şu noktaya.
İhtiyacım olduğunda alır giderim. Bence mantıklı. O zaman hadi başlayalım çalışmalara. Ama önce gayışımızla beraber bu atı buraya sabitleyelim. Siyah bir temada olacak. O yüzden bana siyah malzemeler lazım. Ve benim siyah çok az malzemem kalmış. Bu kötü oldu işte. Yapacak bir şey yok. Bir şeyler uydurmaya çalışacağım artık. Hadi böyle geçelim. Evet arkadaşlar, bu bölümümüz bitti. Sinematikte de izlediniz zaten. Yani pek güzel olmadı çünkü malzeme yetersizliği. Yani idare edecek gibi değil. Yakında ben bunu düzeltirim zaten video dışı. İyidir. Her neyse. Şöyle şurada hemen bir ekran görüntüsü de alacağım çünkü şuraya geçelim. Evet, bu bölümün burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın.